In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau who's this caballero? The emperor of the Far West, when he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Şerifi çağırın, bankayı soymuşlar.
Hey bakın, soyguncular damı delip kaçmışlar. Oo.
Bunu söylediğim için özür dilerim ama kötülüğüyle ün salmış Dark Peppermint'in kurbanısınız.
Bir daha söyle.
Dark Peppermint, banka soyguncularının kralı.
Nasıl bu kadar eminsin yabancı?
Bakın işte imzası. Bu adamın bir huyu sürekli nane tabletleri yer.
Hazımsızlık mı çekiyor?
Kim bilir? Şimdiye kadar bu civarda hiç kimse ne yüzünü gördü ne de gerçek adını biliyor.
Ve sen onun peşindesin, öyle mi?
Evet, tam isabet. Şerif.
Eğer adını bilmiyorsan ve kendini tanımıyorsan gördüğünde o olduğunu nereden anlayacaksın?
Taze nane kokan nefesinden. Slumberville, sigara içilmez, tükürülmez, kavga edilmez, tartışılmaz, tütün çiğnenmez, bağırılmaz, küfredilmez. Ne diyorsun Düldül?
Başka ne isterim ki?
Git sıcak bir banyo yap ve biraz yulaf ye.
Bunu hak ettim.
Benden.
Hafta boyunca sırtımdan inledin.
Affedersiniz efendim. Bunlarla yürüyeceksiniz. Salonun kuralı bu.
Limonata, içine buz koymayın.
Üzgünüm, burada sert içecek satmıyoruz bayım. Size çay ikram etsem olur mu? Papatya çayı yani.
Verbena çayı verebilir misiniz?
Aa, bu ateşli silah gerçekten gerekiyor mu? Sizin için saklamama izin verin. Slumberville'de insanların silahla dolaşmasından hoşlanmayız.
Hiç şansın yok. Ben neredeysem o oradadır. Güzel kasaba, çok temiz.
Hoşnutuz. Buraya şey için mi ya?
Aslında ben bir arkadaşımı arıyorum.
Slumberville'de bir sürü arkadaş canlısı insan var.
Arkadaşım hep bunlardan yiyor. Böyle birini tanıdığını zannetmiyorum.
Ekstra kuvvetli, gözü dönmüş bir haydutu olmalı.
Hey siz, merhaba. Slumberville'e hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Willow Willy Pillow, Batı'nın en sakin küçük kasabasının polis müdürü. Bunu kullanmayı düşünüyor musunuz?
Teorik olarak hayır.
Çok iyi. Biz Slumberville'liler silahlara iyi gözle bakmayız. Gördüğünüz gibi ben de taşımıyorum. Siz burada kalacaksınız.
Acaba burada bir bankanız var mı?
Sokağın aşağısında çatısı onarılan bina, görmemenize olanak yok. Aslında sizin için silahlarınızı saklayabilirler ya da bana bırakabilirsiniz.
Teşekkür ederim ama onsuz kendimi çıplak hissederim.
Ay, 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 ay. Ay. Günaydın, günaydın. Ben çatıdaydım da affedersiniz.
Evet gördüm. Canınızı sıkan bir şey mi var?
Ne demek istiyorsunuz? Aa, bu mu? Hayır hayır, bir şey değil. Depozit verecek misiniz?
Paraları burada saklıyorsunuz öyle mi?
Orada para mı? Hayır, biz asla orada para tutmayız. Her neyse, belki silahınızı koymamı istersiniz bayım.
Hayır olmaz. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Burası garip bir kasaba dostum. Barda sadece çay veriliyor. Polis müdürünün silahı yok ve parası bir bank. Ha? Oo!
Bankaya çarpacak o papel.
1'e 5 bahse girerim kiliseye düşecek.
Aa, hayır, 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 hayır.
Bingo!
İyi misiniz peder?
<laughs> Yağmur gibi iyiyim Berta.
İşte gördünüz dostum. Silah taşırsanız en ufak bir şey de kullanmaya kalkar.
Uçan şey neydi bu Luplo?
Aa, Peder Calvin Ricestaff harika eski papazımız uçan makinesini kullanıyordu.
Bu kasabada kimsenin aklı başında değil.
Biliyorum ve biz delilerimizi koruduğumuz gibi kimsenin onlara karşı güç kullanmasına izin vermeyiz. Lütfen birine zarar vermeden şu silahınızı bırakın.
Pek keyifli görünmüyorsun yabancı. Stres önleyici portakallı bir tonik vermemi ister misiniz?
Naneli pastil istiyorum. Bu markadan olsun.
Fresh Brothers. Bakalım. Evet, ha işte buradaymış.
Çok satıyor musunuz?
Hayır, <laughs> hayır efendim. Slumberville'liler için bu fazla sert.
Aaron, bana büyük bir şişe tentürdiyot, enli bandajlar ve bir kavanoz kafur yağı ver.
Aha, test uçuşu yakında Berta.
Sesini alçalt Aaron Drop. Biliyorsun yerin kulağı vardır. Şimdi bana baron için 6 kutu Fresh Brothers nanesinden ver.
Fresh Brothers'ın birdenbire şansı açıldı.
Kim bu?
Berta, Peder Riftaff'ın eviyle ilgileniyor. Sakın onu kızdırmaya kalkma. Casus korkusuyla ne yapacağı belli olmaz.
Casus korkusu mu?
Dışarıda Rice makinelerinden birini elde etmek için kıvranan bir sürü insan var. Ben bunu kesinlikle anlamıyorum. Şahsen ben çatımı 74 kez tamir ettirdim. Şimdi durum biraz düzeldi. Nedense her zaman bankaya inmekte ısrar ediyor.
Silahlar hakkında ne demiştim? Yanınızda olursa kullanırsınız. Kullanmak ateş etmektir. Buradan ayrılana kadar alıyorum.
Ha? Ha?
Ne istiyorsunuz?
Hey, Peder Ricestaff'la görüşmek istiyorum.
Siz gazeteci misiniz?
Aa, yok, hayır.
O zaman casussunuz, güle güle.
Asla zamanında hazır olamayacağız peder.
Sağ ol baron. Biliyorsun Roma bir günde inşa edilmedi.
Elbette hayır ama büyük güne sadece 48 saat kaldı. Aklıma geldiği zaman midem kalkıyor.
Uliplo, silahımı istiyorum.
Bu kadar çabuk mu gidiyorsunuz?
Pederin evinde saklanan tehlikeli bir suçluyu yakalamak için tabancama ihtiyacım var.
<laughs> Saçmalık. Peder yer çekimi kanununa meydan okuyor. Kasabanın kanunlarına değil.
Bu adama baron diyorlar ama uçan makineleri çalmakta kraldır.
Bir aristokrata nasıl olur da suçlu dersiniz?
Fresh Brothers ona ihanet etti.
Bilmem ki kim daha çılgın, biz mi yoksa siz mi? Bu durumda dışarı çıksak iyi olur. Çatı çökebilir. Karşı gelemeyecek insanları kullanıyor. İşi bitince onu vuracak, öyle mi? Silahlar banka kasasında kilitli.
Elli papel bankaya.
Ben kilise diyorum, 1'e 30 koyuyorum.
Ah, bu parayı yeni bir tekerlekli iskemleye yatıracağım.
Ne yapacağız? Merdivenimiz kısa kaldı.
Endişe etmeyin bayan, biz indiririz.
Anlaşıldı, bacağın kırılmış.
Cennete giden yolda bir sürü kırıkla dolu.
Bir ay bacağını kullanamayacaksın peder.
Ama büyük güne 48 saat var. Pilot pilota ihtiyacım var. Evet pilota, sen uçar mısın acaba?
Beni hesaba katma peder.
Benim sevgili halkım, gönüllü var mı acaba?
Hayır, olamaz, ben yapamam.
Ben yaparım.
Silahını alınca adamcağız çıldırdı.
Evet evlat, bulutların şarkı seslerini duymaya başladın mı?
Bence bu iş rodeoda vahşi bir atın sırtına binmekten daha zor bir şey değil.
O zaman hayatının yolculuğuna hazırlan. Yaşasın! Oh!
Lütfen sakin olun peder.
Kahyan becerikli Berta ile tanıştığını hiç sanmıyorum. O ve mühendisin Fixit olmasa ben bu işi beceremem. Anlaşıldı mı?
Red Kit, yalnız kovboy.
Sırlarımızı öğrenmeye gelen bir casus olabilir.
Casus mu? Aa, ne kadar komik.
Bu da Baron von Flaps. Benim cömert yardımcım. Baron Redkit'le tanışmanı istiyorum, kendisi yeni pilotumuz.
Baldwin von Flaps, hizmetinizdeyim.
Uçuyor musunuz baron?
Uçmak mı? Tanrı korusun, hayır, beni hava tutar arkadaş.
Neyin var?
Red benim dışımda hiçbir şeye binmezdi.
Açacak olan bu kolu çekeceksin. Eğer valf açılmazsa dua etmeye başla dostum.
Adamı neden korkutuyorsun ahbap? Benim Kelvinopterim harika bir makinedir. Pompala, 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 pompala.
Çatı bu kez yeni gibi oldu.
Hayır, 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 hayır. Oh, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bu ne halt yedi? Bir tane çatı bile yıkılmadı sersem.
Harika bir inişti yardımcım. Sen doğuştan astronotsun.
Sevgili dostum Red Kit.
Açıkladın mı baron?
Acıkmak mı? Büyük güne 36 saat kalmışken öyle mi?
Bu büyük gün neyin nesidir söyler misiniz?
Kelvinopter Big Kalesi'nin üstünde resmi olarak denenecek.
Big Kalesi mi?
Tüm ülkedeki en büyük askeri üs. Eğer deneme uçuşu hatasız olursa ordu çalışmalarımızı finanse edecek. Öyle değil mi baron?
Evet tabii uçuş başarılı olursa. Önce pompala, bu şekilde valf açılsın, sonra pervaneler dönmeye başlayacak. Pompala, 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 pompala.
Ha? Ha? Ha?
Şimdi seni yakaladım.
Yüksekte nefes alma alıştırması yapıyordum da.
Bu işi başaracağız. Sen harika bir pilotsun Red.
Aa, bunu herkes yapabilir. Söylesene baron, birlikte binelim mi?
Önce ne kadar ağırlık taşıyabileceğini ölçsek daha iyi olur.
Bu gerçekten gerekli mi?
Evet, evet yapılmalı. Ordu uçan makinenin ne kadar ağırlık taşıyabileceğini bilmek istiyor doğrusu.
Ne taşıyacaklar ki?
Ben bu işleri hiç anlamıyorum.
Ben de öyle.
Gördün mü? Makine sanki kendi kendine uçuyor. Denemek istemez misin?
Kontrolden çıkarsa ne olacak umurunda değil mi?
Birinin durumu kötü görünüyor.
Bundan sonra kendine Yeşil Baron diyebilirsin.
Big Kalesi.
Olduğun yerde kal ve ne istediğini söyle.
Çavuş, komutanınla konuşmak istiyorum.
Big Kalesi'nin komutanını şu anda sudan bir nedenle rahatsız edemem. Hadi uzaklaş buradan, tamam mı kovboy?
Red Kit'in geldiğini söyle.
Bu adı tanımıyorum, hadi yürü.
Ben Peder Rice Staff'ın yeni test pilotuyum da.
Evet tabii, ben de Romanya'nın prensesi Maria'yım. Hadi süratını.
Ne kadar dost canlısı bir adam.
Evet, kötü tarafına dokunmazsan.
Çok havalı.
Limonata.
Hey, sivil biri. Big Kalesi'nde senin gibilere pek rastlanmaz. Big Kalesi'ne.
Harika, biraz daha anlat.
Şşş, çok gizli.
Hey, sen içmek ister misin ortak?
Şşş, çok gizli.
Barmen, arkadaş birçok gizli istiyor.
Ve demiş ki küçük filin ortalığı yıkmasından daha doğal ne olabilir ki?
Gidelim dostum, hikayeyi öğrendim. Oh. Ha? Oh. Sağ ol Düldül. Senin gizli kalmış bir sürü yeteneğin varmış.
Milyon yılda geçse aynısını bir daha yapamam.
Kelvinopteri çaldı.
Fazla uzağa gidemeyeceğinden eminim.
Baron mu? Neden böyle bir şey yapsın ki?
Çünkü o Dark Peppermint.
Bir daha söyle.
Banka soyguncularının kralı. İşte kanıt burada.
Bunu daha önce göstermeliydin evlat.
Ama durumu bilmiyordun. Ülkenin para rezervleri Big Kalesi'nde saklanıyor.
Bu konu çok gizli. Milyonlarca dolarlık banknot Big Kalesi'nin kasalarında saklanıyor.
Baron beni aldattı.
Gökyüzüne ulaşmanın onun için farklı bir anlamı varmış, değil mi?
Ah, Tanrım, biz şimdi ne yapacağız?
Tek bir yol var.
Sen yapabilirsin. Onurum kanatlarında uçuyor Red Kit.
Dikkat et, stabilizatörün ayarı yapılmadı.
Pompala, pompala, pompala. Aa, paralarım, paralarım.
Bu da ne?
Banka soyguncularının kralı olarak çok üzgün görünüyorsun Peppermint.
Öyleyim, kendimi kötü hissediyorum.
Bu yeşil adam da kim?
Merihli, bu kez komutanım bizi görmek isteyecektir.
Sevgili Red, makinelerimin ne kadar tehlikeli olabileceği konusunda gözlerimi açtın. Artık onları uçurmayacağım.
Slumberville'ın çatıları teşekkür ediyor.
Evet Red Kit, bundan sonra silahsız gezmeye ne dersin?
Kötü adamlar da aynı şeyi yaparlarsa kabul.
O zaman dikkatli kullan.
Biliyor musun Volipilov, yeni keşifler yapacağıma geri kalan yıllarımı insanlara faydalı bir şey için harcamaya karar verdim.
Aa, nedir o peder?
Nükleer bölünmeyle uğraşacağım.
I'm a poor lonesome cowboy.